Görüyor musunuz? Bankacılarımız görev başında. Üretime katılmak, hayata katkıda bulunmak için. Kazancı üreterek çoğaltmak için. Onlar Türkiye'nin dört bir yanında sizin için çalışıyor. Karşınızda alınlarının akıyla durabilmek için. Türkiye Finans. Bankamız hepimiz için.
Yüksek performansı ve uygun fiyatıyla Full Force doksan yedi Opet istasyonlarında. Opet Full Force.
Arabanın hakkını ver, hakkını.
Hanımefendi karar verin artık, üç saat oldu.
İnsan affedersiniz ama böyle cart diye karar veremiyor. Bu da bir bak kızım. Şuna bak.
yüz yirmi yedi ekran plazma şart oldu Ömer'im. Ligler kızıştı, maçları seyretmek şahane olacak.
Ay bu yetmiş iki ekranda öbür odaya alalım. Benim bir iki dizim var seyredecek.
Aa, bak kim burada?
Aa, Şahika Hanım nasılsınız?
Siz burada, Vestel'de.
Bura ora mı? Ben yanlışlıkla düşmüşüm. Ben meşguliyetlerim var, siz tutmayın. İyi günler.
Gençler ve daima genç kalanlar. Yeni nesil Vestel televizyonlar sizin için.
Hey amigos, usa derbi, hasta feliz tu cara y bolsa, y no te pongas irritada. Yani diyor ki, derbi kullan ey millet, yüzünde cebinde bayram etsin olma illet. Doğru valla. Şimdi bu söz Meksika'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Tunus'a, her milletin dilinde, hem de kendi dilinde.
Samurailer dünyanın kırk ülkesine ihraç ediliyor. Dünya kalitesi derbiden.
Amigos muchos benestrachos.
Hey genç! Vicdanın artık rahat. Telsim'den CepSaat. altmış dakikaya kadar sadece beş kontöre konuş.
Ver coşkuyu dedim kolonlara. Ver coşkuyu, ver coşkuyu.
CepSaat, Cep Shop'larda.
Ne yapacağız biz seninle be Hamdi ha? Ne yapacağız? Şu haline bak, patron zam yapmaz, terfin çık. Şu takımı bıraksan da bir yılda şampiyon olsa be Hamdi. Hamdi! <laughs> Azıcık uyanık ol be Hamdi. Ah Hamdi.
Hamdi. Ben mi yoksa şu yanındaki mi Hamdi? E artık karar ver Hamdi. Hamdi, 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 Hamdi.
Kirlenip yıpranan dış cephe sinir yapar, moral bozar.
Hamdi, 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 Hamdi.
Oysa Polisan Exelans hidron özelliği sayesinde yağmurla başkasının kirini de yıkar. Sizi dertten kurtarır, yıllarca tertemiz kalır. Polisan, gülen boya, yüzünüzü güldüren boya.
İki altın kapak sepete, bir litre kola Turka hediye.
İki altın kapağı, bir litre Cola Turka. Altın kapaklar iki, iki buçuk ve üç litrelik Cola Turkalarda.
Ramazan bereketiyle gelir. Ramazan hediyesi dediğin şansa bırakılmaz. Cümle aleme verilir. İki altın kapak getiren herkese anında bir litre Cola Turka hediye.
Sağlam ve fonksiyonel istikbal bazalar ki kendileri çok kullanışlı birer sandık olur, K D V oranında indirimli. Üstelik tüm istikballer maksimum kartı özel yirmi taksitle.
Hakikaten çok sağlam olmuş.
Arçelik'ten çamaşır veya kurutma makinesi alana fırın iki yüz doksan dokuz Y T L. Üstelik yedi yıl garanti fırsatıyla. Şimdi Arçelik'ten çamaşır makinesi veya kurutma makinesi almanın tam zamanı.
Çok büyük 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 çok büyük. Öyle büyük büyük ki çok büyük büyük. Kocaman dağ gibi devasa, anormal büyük. Öyle büyük büyük ki çok büyük büyük.
Görünüşte hafif de koşulları ağır bu kredi kartlarının. Oysa düşünerek harcayanlar için bir kart var. Asya Kart. Asya Kart. Ekstreleriyle de ekstralarıyla da farklı.
Hoş geldiniz. Fatih Hoca, siz buralarda.
Buralarda bir yetenek varmış, ona bakmaya geldim.
Buralarda böyle arabayla.
Yetenekle nerede karşılaşacağımız hiç belli olmaz. Onun için ben hep karadan giderim.
Fatih Hoca yeniliyoruz. Bize bir taktik verir misiniz ne olur?
Kaç istasyonu var bu Alpet'in?
Türkiye çapında dört yüz elli civarında hocam.
Bak ben sana dememiş miydim? Yeteneklerle nerede karşılaşacağın hiç belli olmaz. Eline sağlık.
Sağ ol hocam.
Görüşmek üzere.
Baba, Fatih Hoca nerede?
Fatih Hoca gitti oğlum, işi var.
Peki yeniden gelir mi?
Gelir tabii oğlum. Gelmez mi hiç? Hadi gel sen bana maçı anlat.